Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizde geometride temel kavramlar konusunu işleyeceğiz. Geometri deyince aklımıza neler geliyor acaba? Bir düşünelim bakalım. Geometrik şekiller, geometrik cisimler, süslemeler, simetri gibi pek çok konu aklımıza ilk gelenlerden. Peki geometri temel kavramları nelermiş acaba? Hadi hazır mıyız? Bakalım. Nokta. Kalemimizi kağıda dokundurduğumuzda kağıtta bıraktığı ize nokta diyoruz. Demek ki noktayla başlıyor her şey. Nokta, noktalar birleşince, uzayınca doğruları oluşturuyor ve biz böylece noktayla birlikte neler yapmış oluyoruz? Birçok çizimler yapmış oluyoruz. Birçok şekiller, birçok cisimler yapmış oluyoruz. Kalemin kağıtta bıraktığı iz nokta diyoruz. Peki noktayı acaba nelerle modelleyebiliriz? Toz şekerin tanesi, su damlası, tuz tanesi, tebeşirin tahtadaki izi, bir kum tanesi, geometrik cisimlerin köşeleri, gökyüzündeki yıldızlar, çivinin ve toplu iğnenin bıraktığı izler, çivinin ve toplu iğnenin başı birer nokta modelidir. Peki noktayla ilgili başka neler bilmemiz gerekiyor acaba? Bir bakalım. Evet, burada görseller var. Görsellerde nokta, noktayı modelleyebiliriz dediklerimiz. Kum tanesi, gökyüzündeki yıldızlar, su damlacığı, toz, şeker ve tuz, çivinin başı ya da ucunun bıraktığı iz ya da çivinin duvarda oluşturduğu iz, bazı geometrik cisimlerin, şekillerin köşeleri bize noktayla modelleyebildiklerimiz. Peki nokta ne ile gösteriliyormuş? Noktaları isimlendirirken büyük harf kullanırız. Evet, şimdi inceleyelim. Nokta arkasına büyük harfle A yapmış. Yani noktadan sonra. Önce nokta, noktadan sonra büyük harf. Peki bu noktayı nasıl okuyoruz? A noktası.
N noktası, C noktası. Yani önce harfi okuyoruz, sonrasında noktası diye okuyoruz. Ama yaza, yazarken önce nokta, sonra harf. Peki noktayla ilgili daha neler var acaba? Noktanın isimlerini sayı veya sembol ile belirtebiliriz. Şimdi burada bir kroki görüyorsunuz. Bu krokide belli noktalar var. Ama bu noktalar bazı sembollerle gösterilmiş. Şimdi bakalım. Bir nokta zarfla gösterilmiş. Burada ne olabilir? Postane olabilir. Evet, diğer bir nokta bir fotoğraf makinasıyla. Peki bu noktanın gösterdiği yerde ne olabilir? Fotoğrafçı. Evet, bir çekiç ve anahtar resmi var. Burada bu nokta neyi gösterir bize? Burada bir tamircinin olduğunu. Ve bir araba sembolü var. Arabanın sembolünün olduğu nokta bir otoparkı gösteriyormuş. Ve bir alışveriş sepeti var. Burada da ne varmış? Alışveriş merkezi. Bir simge görüyoruz. Bir caminin kubbesinde ya da caminin minaresinde bu simgeyi görebiliriz. Bir ay. Peki burada, burası neresidir acaba? Bu noktada ne vardır acaba? Bu noktada bir ibadet yeri var. Müslümanların ibadet ettiği yerlere ne denir? Cami denir. Evet, burada da bu noktada da bir cami varmış. Bir uçak var. Bu nokta acaba ne? Uçağın tabii ki olduğu noktada ne varmış? Havalimanı varmış. Bakın krokide bunları görünce ne kadar kolay bilebiliriz bu yerleri giderken. Buralar krokiyle yolumuzu, aradığımız şeyi çabucak bulabiliriz. Peki başka noktayla ilgili bilmemiz gereken neler var? Nokta ölçülemez, boyutu yoktur diyor. Şimdi farklı büyüklüklerde de olsa nokta, cetveli elimize alıp onu ölçemeyiz çocuklar. Farklı büyüklüklerde olması boyutunun olduğu anlamına gelmez. Öyleyse noktaların bir boyutu yoktur, ölçülemez. Bunu aklımızda tutuyoruz.
Peki nokta başka nerelerde kullanılıyor? Nokta cümlenin sonuna konur diyor. Evet, Türkçe dersimizde çokça kullanıyoruz. Cümleleri yazdığımızda sonuna nokta, soru işareti, ünlem gibi işaretleri koyuyoruz. Burada çok güzel bir cümle var. En iyi yönetim şekli cumhuriyettir. Sonunda ne var? Nokta var. Peki noktalama işaretlerinde başka nokta hangi işaretlerde var? Hadi gelin bir düşünelim. Noktalı virgül, iki nokta üst üste. Soru işaretinin ucundaki, ünlem işaretinin ucundaki. Bunlar hepsi nedir çocuklar? Noktadır. Öyleyse biz Türkçe dersimizde de noktayı çok yoğun kullanıyoruz. Öyle değil mi? Nokta bazı harflerimizde de var. İşte İ harfi gibi. İpek yazarken İ harfi noktasız olmaz. Ömer, ördek, önder yazarken Ö harfi noktasız olmaz. Çok üşüdüm yerine çok uşudum diyebilir miyiz? Öyleyse Ü mutlaka noktaları olmalı. Jilet, jale, jandarma, jeton ilk aklıma gelenlerden. J'nin de noktası var. Öyleyse harflerde de noktayı kullanıyoruz. Peki bir Türkiye haritası görüyoruz ve Türkiye haritasının üzerinde pek çok nokta var. Burası bizim ülkemiz. Adı Türkiye. Başkenti Ankara. Şimdi bakalım. Türkiye'de kaç tane il var? seksen bir tane il var. Şimdi bu haritanın üzerinde de seksen bir tane nokta var. Her şehir bir noktayla ifade edilmiş. Öyleyse harita üzerinde de şehirler nokta ile gösterilir. Bu şehirlere ayrıca il diyoruz çocuklar. Yani vilayet de diyebiliriz. Öyleyse il ve vilayet sözcüklerini Türkçe dersimizden hatırlıyoruz. Ne demekti? Eş anlamlı sözcükler demekti. Peki devam edelim. Noktaya dair başka neler öğreneceğiz?
Evet, öğrendiklerimizi şimdi pekiştireceğiz, tekrar edeceğiz ya da değerlendireceğiz. Birinci sorumuz diyor ki aşağıdaki bilgilerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Şimdi bakalım ilk cümlemize. Tebeşirin tahtadaki izi noktadır. Evet, doğru cevap. Peki ikinci cümlemiz nokta küçük harfle gösterilir diyor. Biz neydi? Noktalar mutlaka büyük harfle gösterilirdi. Bu yanlış cevap. Noktanın boyutları vardır diyor. Biraz önce ne demiştik? Nokta ister küçük olsun, ister büyük olsun bir boyutu yoktur demiştik. Öyleyse bu yanlış bir cümle. Noktalar çeşitli büyüklüklerde olabilir. Evet, görmüştük bunu. Doğru cevap, noktalar çeşitli büyüklüklerde olabilir. Kalemin kağıtta bıraktığı iz noktadır. Evet, doğru cevap. Bu sorumuzun cevabı da doğru. Şimdi diğer sorularımıza göz atalım. Aşağıdakilerden hangisi gökyüzünde nokta şeklinde görülür? Ay görünmez. Güneş de görünmez, ışıklar saçıyor. Ne görülüyordu? Yıldızlar. Doğru cevap B seçeneği. Şimdi burayı bir tahta olarak düşünün. Öğretmen tahtaya nokta koymuş, harf yazmış, nokta koymuş, harf yazmış. Soru ne diyor? Bir bakalım. Yukarıdaki noktalardan hangisi doğru adlandırılmıştır diyor. Kuralı hemen aklımıza getiriyoruz. Neydi kural? Noktalar her zaman büyük harfle adlandırılır. Öyleyse buradaki A ve B seçeneği yanlış. Hangi seçenek doğru? C seçeneği. Geçelim dördüncü sorumuza. Burada bir geometrik cisim görüyoruz. Bu cisim ben kare prizmaya benzettim. İki yüzü kare, dört yüzü dikdörtgensel bölge olan şeklimiz. Daha doğrusu cismimiz. Peki bu cisimde ayrıtlar yüzleri birleştirmiş. Ama ayrıtlar ne yapmış? Bir köşelerde kesişmişler. Öyleyse sorumuz diyor ki aşağıdaki geometrik cismin hangi kısmı nokta modelidir diyor. Evet, nedir? Köşesi nokta modelidir.
Şimdi sorumuz ne diyormuş bakalım. Aşağıdakilerden hangisi noktaya model oluşturabilir? Şimdi seçenekleri gözümüzün önüne getiriyoruz. Kazak noktaya model oluşturabilir mi? Hayır. Eldiven, o da oluşturamaz. Ama bilye noktaya model oluşturabilir. Öyleyse doğru cevabımız C seçeneği. Altıncı sorumuzda, aa, bu sorumuzda şıklar konuşuyor. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. A seçeneği diyor ki noktanın boyutu vardır. Ne öğrenmiştik? Noktanın boyutu yoktur. B seçeneği diyor ki nokta küçük harfle isimlendirilir. Hayır, sen de doğru söylemiyorsun. Nokta büyük harfle isimlendirilir. C seçeneği de diyor ki kum taneciği bir nokta modelidir. Evet, görmüştük zaten kum taneciği bir nokta modelidir. Doğru cevabımız C seçeneği. Sevgili çocuklar, dersimiz burada sona erdi. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.